Sebep sonuç, amaç sonuç, şart cümleleri. Lafımı dinlemediğin için hasta oldun çocuğum cümlesini annelerimizden duymuşuzdur. Peki bu cümlenin bir sebep sonuç cümlesi olduğunu biliyor muydunuz? Sebep sonuç cümleleri eylemin yapılma gerekçesini ve sonucunda ne olduğunu ifade eden cümlelerdir. Bu cümlelere neden, niçin, hangi sebeple sorularını sorduğumuzda yanıt alabiliriz. Bu cümlelerde genellikle dığı için, dığından, ınca, diye, sayesinde ifadeleri geçer. Bu ifadelerin olduğu cümlelere dikkat etmeliyiz. İçin kelimesi hem sebep sonuç hem de amaç sonuç anlamı verdiği için bu kelimenin kullanıldığı cümleleri daha dikkatli okumalıyız. Örneğin, zamanında uyanamayınca işe geç kalmış. Sis olduğu için önümüzü görmekte çok zorlandık. Selam vermedim diye bana darılmış. Gerekli önlemler alınmamış ki bu kadar can kaybı oldu. Beni üzdüğünden başına geldi bu işler cümleleri neden sonuç cümleleridir. Cümlelerde sonuç başta, sebep sonda da olabilir. Örneğin, size gelemedim çünkü son anda misafirler geldi cümlesinde önce sonuç, sonra neden söylenmiştir. Ben sizin iyiliğiniz için uğraşıyorum yavrum. Bu cümleyi söyleyen biri bizim iyiliğimizi amaçladığını anlatmaktadır. İşte bu şekilde yargılardan birinin amaç, diğerinin o amaca bağlı sonucu bildirdiği cümlelere amaç sonuç cümleleri diyoruz. Bu cümlelerde amaç gerçekleştirilmek istenendir ve temel yargıya yöneltilen hangi amaçla sorusunun yanıtı vardır. Amaç sonuç cümlelerinde de için kelimesinden sıkça yararlanılır. Neden sonuç ilişkili cümlelerle karıştırılmaması için amaç sonuç ilişkisi kuran sözcük veya ekin yerine amacıyla sözcüğünü getirebiliriz. Mek için, mek üzere, esi için, e, diye, amacıyla ifadeleri amaç anlamı verir. Örneğin, mutlu olsun diye ziyaretine gittim. Ailesini görmeye Bursa'ya gidecekmiş. İnsanlar yaşamak için sevgiye muhtaçtır. Kapıyı açmak üzere yerinden kalktı. Cümleleri amaç sonuç cümleleridir. Dikkat dikkat! Amaç sonuç cümlelerinde birinci yargının yani amacın gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Yani bilinmez. Neden sonuç cümlelerinde ise her iki yargı da gerçekleşmiştir. Yani bilinir. Ellerini yıkamazsan sofraya oturamazsın. Sen gelmezsen ben de gelmem. Çok bağırırsan sesin kısılır. Bu tarz cümleleri günlük hayatımızda kullanırız. Peki bunlara ne cümleleri denir acaba? Kimi cümlelerin bildirdiği yargılar bir şarta bağlı olarak gerçekleşir.
Cümledeki temel yargının olumlu ya da olumsuz bir biçimde meydana gelmesi için ileri sürülen bir koşul bulunur. İşte bu cümlelere de koşul yani şart cümleleri diyoruz. Cümleye istek, dilek anlamı katan s, sa ile koşul anlamı veren s, sa ekini karıştırmamak gerekir. İstek cümleleri de s, sa eki almasına rağmen koşul anlamı taşımaz. Örneğin evde durmasa da sinemaya gelse cümlesi koşul cümlesi değildir. Tüm koşul yani şart cümlelerinde s, sa şart kipinin veya eğer gibi koşul anlamı veren bir kelimenin kullanılmasına gerek yoktur. Bazı cümlelerde bu anlam başka kalıplarla da sağlanabilir. Örneğin denize gitmek için önce ödevini bitirmelisin cümlesi şart cümlesidir. M, mi soru eki, dıkça, dikçe eki, ınca, ince eki, ama, yeter ki, üzere kelimeleri de koşul anlamı kazandırabilir. Örneğin birinin masasına oturduğunu gördü mü çok kızar. İstediğiniz şiirleri ve yazıları bulurum ama siz de bana yardım edeceksiniz. Böyle haberleri duydukça moraliniz bozulacak. Sana her yeri gezdiririm. Yeter ki sen gezmek iste. Yarına getirmek üzere bu sözlüğü alabilirsin. Buraya gelip sizinle görüşünce işin zorluğunu anlar cümleleri koşul anlamı taşır. İki yargının olduğu bazı cümlelerde herhangi bir ek ya da sözcük kullanılmadan da yargılardan biri ötekinin koşulu olabilir. Örneğin, televizyonun sesini açma kardeşin uyanır. Giriş kartını unutma sınava giremezsin gibi. Şimdi birlikte cümlede anlam ilişkileriyle ilgili kavram haritasını incelemeye ne dersiniz? Bu videoda neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç ilişkili cümleleri öğrendik. Şimdi sırada eş, yakın, zıt anlamlı cümleler ve karşılaştırma cümleleri var. O da bir sonraki videomuzun konusu.